Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar yine oturduk salçanın başına. Dün kendi salçamı yaptım, bitirdim. Bugün de İstanbul'a. Halam bir salça istediler. on çuval aldım arkadaşlar. iki yüz kilo. Arkadaşlar çağırdım, sağ olsun bunlar da geldiler beraber. Bir yandan yıkıyor, bir yandan ayıtlıyor dirkene. Bu şekilde yapıyor arkadaşlar. Yine sadece sap kısımlarını koparıyor. Raziye Hanım saplarını atıver diyor. Öyle yormuyor. İçine gidiyor.
Ne olacak da ya? iki yüz sar, sar oldu, kuruyunca nereden göreceksin yeşillerini?
Yok, iyi olmuyor.
Yok, hiç iyi olmadı. Gerçek bir şey olmuyor.
Şimdi çıkmazsa gerek yok olacak. İçeri bakmasın yani.
Hani onlar yeşil gidiyordu, gördükten sonra iki, içinde yeşil biberler de var.
Bu yeşil biberler kızarıyor ama. Sapları kızarmaz ki. Şu yeşillerini şöyle alıyor yine arkadaşlar. Önceden diyorum nasıl kepaze olurmuş yani.
Önce makine böyle değil.
Makineler böyle değildi ya. He.
Hmm.
Ama Allah şimdi var ya, o makineden yapsam ben burada ne kadar patlak, yirmi patlak ne çıkar herhalde. Çünkü o makine hep kabuğunu her şeysini içine yapıyor ya.
Evet. Bir de iri oluyordu oranın.
İri oluyor. Vallahi aslında ondan yaptıracağım da Raziye'nin bozuldu o makine.
Bakmıyor. He, ben de onu pek sevmiyorum.
Yoksa vallahi onu da yaptıracağım. Çünkü hani fazla olsun diye.
Şey o da var işte. Antide öyle de var işte.
Var mıydı?
Hmm.
Şimdi kabuğunu bir ayrı yapıyor arkadaşlar. Çekirdeğini bir ayrı yapıyor. Kendi içinin etini de ince böyle eziyor. O zaman bir çuvaldan bir patlak anca çıkıyor. Ama önceki sistemde yaptık mı bir çuvaldan bayağı iki patlak var. Önceden iki buçuk patlak bile çıkıyordu değil mi abla?
O zaman kilo fazla değil. Şimdi yirmi kilo düştü.
E, kilosu fazlaydı. Kiloyu düşürdüler.
Hmm.
Önceden yirmi beş kilo, yirmi altı kilo, otuz kilo ne oluyordu bayağı.
Ne otuz kilo oldu. Hmm.
Şimdi on sekize düşürdüler. on sekiz, on yedi, on altı derken. Misafirler oturuyor mu da?
Kahve yapacaktım. Baktım işim yok dediler. Yapma dediler.
Hmm.
Meyve koydum tabaklarına, balkona pişirdim, kaybolmuşlar iki saniyede. <laughs> Yani.
Aman gittiler ya. Niye gelmişler böyle oturmuyor mu?
He, dolanıyorlarmışmış da. Çok içtik falan dediler.
Burayı kim oldu? Üç mü? Kasa.
Vallahi bilmiyorum ki kaç kasa oldu. üç kaldı. sekiz kasaydı. iki burada var. üç de burada, beş.
Burada. Ha, üç kasa ayıklamış.
Kaç kasa?
Burada dolu mu?
Daha orada da dolu var.
Bir tane kasa var dolu.
Orada dolu kasa var. O yanda yıkayayım. Şimdi ben gideyim yıkamaya biraz daha. Siz ayıplayın. Bayağı da almışsın sana. Bozmaz görünüyor.
iki yüz on kilo.
Aslında yapmayacaktım bu sene de Gökhan ille yap dedi.
Telefonu ne kadar sıkılmış?
Şeyde, e, motorun oturanda.
Öylece yaptım yoksa bir pek niyetim yoktu. Bir de bayağı altı yedi senedir yaparım halam dedim. Birer patlak birer patlak isterler.
Kafam ağrıyor güzel. Bana bir hap getir kızım. Hadi.
Ben, ben de görüneyim.
Arkadaşlar bu şekilde e, salçamızın yerini yaptık. Gördüğünüz gibi e, salçalarımızı da biberlerimizi de bu şekilde temizledik arkadaşlar. Burada on çuval var. Yani normalde kiloyla aldım. E, çuvalda yirmi kilo oluyor arkadaşlar. Ben de yirmi kilo olaraktan aldım. Burada tam iki yüz kilo biberimiz var. Ee, babam da burada bu şekilde havuz bir şekilde yaptık. Altını tahta, kenarlarını da çit gibi çevirdik arkadaşlar. Laylonu sermeyeceğim daha. Şimdi ilk salçamızı bir doldurum gelim. Uçmasın. O şekilde laylonu e, serip üstüne salçamızı dökecek arkadaşlar.
Şöyle koydum mu?
Çuvalları çuvalla almadığım için arkadaşlar önce de çuvallara doldurup götürüyoruz. Kasayla aldığımda şimdi kasaya doldurup götüreceğim. İstersen güzel telefonu tripoda koy. Getir evde. Bir an önce dolduralım da bitsin kızım. Akşama kalmayalım.
Ya sen olur diyorum, sen olmaz diyor.
Daha şu orada kasalar var, onları da getirsene.
Şu olur mu?
Olmaz, ona bir şey domates koyacak. Sen öbürlerini getir.
İşte burada var, bunu dolduralım.
Getir.
Onlar içinde bir şey.
Bu tuzlanıp serilecek. Yeter yani. Domates de şurayı bir bitirelim. Buraları bir halledelim. Domates de öyle çektirelim. Bunu tuzlayıp sereceğim arkadaşlar. Yine aynı benim gibi yapacağım.
Domates de mi bugün yaptıra yapacaksın?
Getir bakalım. İki de çek, tamam mı? Bir de mi iki de mi?
Bir de.
O iyi çekiyor.
Bekle dur.
Bunu da bu şekilde yaptım arkadaşlar. Hepsi bitti. Sıra geldi kurutmaya. İnşallah yağmur yaş yağmadan kuruturuk. Geldim salçaları komple böyle döktüm. Şöyle göster istersen. Ay kafa, ha şeyi kafamı da kaldıramıyorum. Şimdi bir tuzlayacağım arkadaşlar. Güzelce tuzlayayım. Güneş tuzumuzu getir ama tuzumuzu komple getir, tamam mı bu sefer? Kuvayla kaldırabilirsen kuvayla al gel de bir atalım kızım hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl ekleyeceğim ki bunu, bunu da bilmiyorum. Tuzu herhalde hep atarız biz bunu.
Olabilir.
Şurası düşmüş gülüyor.
Neresi?
İşte bak.
Hı. Az önce düzelttim orayı, geri düşmüş.
Burayı bir çiviyle çakmak gerekiyor. Tuzunu atıyorum arkadaşlar bolca. Ondan sonra karıştıracağım. Ona göre bakacağım. Biraz şu ortası çukur olmuş. Ortaya biraz toplandı. Toplansın. Şu yana doğru kakarım ben onları.
O kadar da olur ya.
Kalktıktan sonra zaten şöyle iki üç gün bu dursa da bir çekse arkadaşlar. Ondan sonrası kolay. Bak yine düştü bu. Hemen bir çivi getir de orayı bir çakalım. Sonra düşer durur. Yeter yar ya. Çok da tuzlu yorma.
Karıştır bir tadına bak.
Bakacağım dur tadına bak.
Ondan sonra.
Tamam. Bir de bir çivi getir kızım, şurayı bir çakalım. Yoksa burası durmadan düşer.
Allah tam zamanında geldik ha.
Hı, daha hiç tuzlu.
Jandarma ötüyor.
Ya dedim ha ben sana bana kızıyorsunuz.
Tam zamanında geldik.
Ben dedim mi bana kızıyorsunuz kızım. Yakalansak gidecek motor elde.
Bu saatlerde oluyor zaten de. Bizim gittiğim götürdüğümüz saatte yoktu.
Hayır hep buraya eklendi. Gördün mü? Hep buraya eldi.
Şu köşelere yap.
Bunları ben şuraya ne alacağım gayrı? Kalk bak. Şöyle olacak. Şöyle. Bak burayı iyi oldu. Şuranın tuzu güzel oldu. Bu yanına akıp gitmedi ya. Fazla yine de tuz atmayayım. Bu kadar yeter bana. Salçayı bitirdik arkadaşlar. Onu serdim. Sıra kabuğuna geldi. Kabuğunu da serim, tuzlayıyorum arkadaşlar. Eşkimesin diye. Ondan sonra seriyorum. Götür ha şeyi götürmedik ne razı yerine gireceğiz.
Hı hı.
Bu da hemen kuruyor zaten arkadaşlar. İki günde bu da kurur. Ondan sonra bunu çektir salçamın içine atarım. Hem salçamız çoğalmış oluyor. Hem de israf olmuyor. Ama geçen sene bazılarınınkini sattıklarımınkini çektirdim. Toz biberlerin içine attım salçalarının. Kendiminkini de ne yaptım? Toz biberi yaptırdım. Pul birazcını pul biberi yaptırdım. Şimdiye kadar halen daha kullanıyor arkadaşlar. Şurada mı yer var?
Hı hı.
Şöyle ince serim diye burası seriyorum. Kendi salçalarımı o yanına aldım. Diyorum yaş yağmur gelmeden bir kaldırabilirsem ne güzel. Yoksa yaş yağmur gelirse beni kepaze eder. Leğen olsa yine alın odaya falan koyarız ama bunun imkanı yok. Kaldıramaz. Artık bir on beş.
Bir ara yağdı diye çıkarıyorduk, geri koyuyorduk, çıkarıyorduk, geri koyuyorduk.
He. Bu sene erken yaptım ben salçayı biraz. Geçen seneye nazaran. Çünkü elimde salçaları sattım. Salçası kaldım arkadaşlar. Salçam az kaldı şöyle. Yoğurt kovasıyla azıcık yarım filan. Bu kuruyana kadar da onu kullana duracağım. Ondan sonra e, yeni salçadan kullanmaya başlayacağım.
Bunu da tuzlamadım mı? Bu da eşkime yapıyor arkadaşlar. Bu da eşkiyor. O yüzden bunu da ne yaptım? Bu şekilde tuzlayıp serdim. Evet, bu da burada kurusun güzelce. Benim salçalar burada. Şu benimkinin kabuğu da burada. Bu da burada dursun. Şimdi şunları da yıkayayım arkadaşlar. Ondan sonra yemek yapmaya geçeceğim. Babam neyim acıktı. Saat altı oldu. Saat on ikiden mi birden beri bunlarla uğraşıyorum. İnanın bir gününüz gidiyor salçaya. Şöyle istersen göster güzelce salçalarımızı. Bir domatesimiz kaldı işte. Domatesi de çektirim de akşamüstü karnımızı doyurduk mu?
Akşam zaten saat beş buçuk. Gerçi ondan bizim bir işimiz yok. Her arabasıyla da gider o.
Evet. Akşamüstü dedim yemeğimizi yiyelim. Yemeğimizi yedikten sonra onları da güzelce ortadan doğrayalım burada. Götürelim çektirelim de onları ileğine koyalım. İki tane üç tane ileğin getirelim evden. Şu yanına gel istersen. Hemen kuruyor böyle, hemen yüzü kuruyor. Yani nasıl yaptım? Hasak soğanın içine girdi. Hepsi bitti arkadaşlar. on torba salçamı yaptım. İki de öyle on iki torba salça yaptım bu sene. Ee, bir de bir kasada domatesimiz var. Bir domates kaldı arkadaşlar şu anda. Domates de çektirdim geldim mi? O da bitiyor artık günden güne başında bekleyip kurutmaya bakacak inşallah. Kuruttuktan sonra da halamgil gelecek bir haftaya kadar. Bakalım gelebilirlerse niyetleri var. O yüzden biraz da erken aldığım. Hani haftaya alalım dedik, haftaya koymak istemedim. Çünkü onlar geldiği zaman halam alalım da beraber yapalım. Hani sana da yorucu olmasın dedi. De şimdi onlar gelene kadar ben kurudur korum. Onlar geldi mi üç gün duracaklar. O zamana da salacak adam bulamıyor. Böylece kepaze oluyor.
Geliyorum.
Ne diyor?
Bana sesleniyor.
Bir bak.